Ben de aynı fikirdeyim. Hayatın içine girmesi hatırlamasına yardımcı olabilir. Yalnız şunu da unutmamak lazım. Geçmişini hatırlaması tahmininizden çok daha fazla zaman alabilir. Hatta belki...
Üstesinden geleceğiz. Ne kadar sürerse sürsün.
Sizi yürekten tebrik ederim. Bu yaptığınız örnek bir davranış.
Büyütmeyin canım. Benim yerimde kim olsa...
Keşke öyle olsa. Ne yazık ki sizin gibi insanların sayısı çok az.
Dün gece ne oldu?
Ne mi oldu?
Birisi kornaya bastı. Sen de inip kavga ettin ya.
Ee?
Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde Filiz.
Yılmaz'la karşılaştık.
Ne oldu?
Hisseleri geri almak istediğimizi söyledim.
Sadece bunu mu konuştunuz?
Evet Ömer. Sadece bu konuyu konuştuk.
Ee? Ne diyor?
Cevap vermedi. Dedim ya, ayaküstü bir karşılaşmaydı. Bu konuyu enine boyuna oturup konuşmamız lazım. Biliyorsun değil mi?
Bunu aklına bile getirme Filiz. Yılmaz'la sen konuşmayacaksın.
Ee? Sen hazırlanmamışsın hala?
Efendim?
<laughs> Öylece oturuyor. Ben çoktan hazırlanmıştır diyordum.
Anlamadım ki. Yine o cihazlardan birine mi gireceğim yoksa?
Sana söylemeyi unuttuk değil mi?
Neyi unuttunuz?
E taburcu olacağını.
Selim Bey teklifimizi sunacak. İyice incelediyseniz ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum.
Biraz fazla cömert değil mi?
Öyle mi?
Bence değil.
Hisse değerinin oldukça üstünde ama...
Şu noktayı unutmayalım. Yılmaz Akın bu şirketi iflastan kurtardı.
Orası öyle ama.
Ve de dört yıl içinde şirketin geldiği noktayı düşünürsek...
Filiz Hanım haklı.
Sen ne düşünüyorsun Ömer?
Kabul etmeyecek.
Etmeyecek mi?
Sen teklifi düşük mü buldun yoksa?
Bu kağıtta ne yazdığının hiçbir önemi yok. Onun niyeti hisseleri satmak değil. Aksine şirketin üzerine konmak.
Sana katılmıyorum Ömer.
Bu reddedilecek bir teklif değil.
Ben de zorluk çıkaracağını sanmıyorum. En kötü ihtimalle pazarlık etmek isteyecektir.
Ben ona bile ihtimal vermiyorum.
Umarım siz haklı çıkarsınız. Yılmaz hisseleri satar ve hayatımızdan tamamen çıkar. Hatta öyle bir çıkar ki bir daha adını bile duymayız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.